Artizyen var, bu Hamza çalıştırıveriyor. Burada 3 tane küvet var. Gel.
Ben burada kardeşimin ineklerine bakıyorum, otlatıyorum buralarda. İnekler çok sıcakta bunalıyor. Kendiliğinden denize giriyorlar, çıkıyorlar. İnekler girdiği için de ben de memnun oluyorum. Onlar serinliyor, daha güzel yayılıyorlar. Günde iki kere falan girip çıkıyorlar. Hayvanlar da insanlar gibi bunalıyor. Sıcaktan şeyden denize girip serinliyorlar.